Bir anımı anlatıyorum 2. Şimdi ben çok küçüktüm, 7-6-5 yaşlarındaydı galiba, biriyle kavga etmiştik erkek, sonra ben öyle bir ağladım ki herkes duydu, benim burnuma araba fırlatmıştı. Sonra arkadaşlarım annemi çağırmıştı, annem kızmaya başladı, sonra çocuğun arabası yere düşmüştü, ben de aldım inat ettim ve bu araba benim olacak dedim. Sonra tekrar kavga ettik bu sefer. İster inanın ister inanmayın kalmış, neyse bu sefer çocuk annemle kavga ediyor, annemin tişörtünden çekip sallamaya çalışıyor, ben durur muyum, yüzünü bana çevirdim, tokat vurdum, anneme karışıyordu, ben de onun yaptığını yaptım. Onun burnuna araba fırlattım, sonra tişörtünden çekip tekrar bir tokat attım, bu sefer bir şey yapamadan koşarak gitti. O kağıtı attım, kişinin ablası yanımdaydı, sevinmişti, diyor ki: "Oh iyi yaptın, evde neler yapıyor bir görsen" dedi. Sonra ablası evde, ben de ona böyle şeyler yapmak istiyorum ama annem ve babam bana ceza verirler diye yapamıyorum dedi. Ben içimden nasıl seviniyorum bilseniz, sonra ablasıyla arkadaş olduk. O günden beri nedense hep böyle şeyler yapmak istiyorum, birine tokat atmak, kızmak, dövüşmek, savaşmak. Tabii ki merak etmeyin, gelecekteki kızıma, oğluma böyle şeylerden bahsetmeyeceğim ve ona böyle şeyler yaptırmayacağım. Bitti 3.